Şimdi bir yandaş aracılığıyla esnafı kışkırtmaya çalışıyorlar. Aldığımız duyuma göre bu kışkırtmayı kısa adı TESKOMB olan kuruluşa yaptıracaklar. Yani Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifler Birliği Merkez Birliği. Bu kuruluş büyük bir kampanya düzenliyor. Kampanyayı pazartesi günü Taksim Meydanı'nda düzenlenecek toplantıyla start alacaklar. Gezi eylemlerine son esnaf %100 zarar gibi benzer sloganlarla profesyonel bir reklam şirketiyle anlaşmışlar. Kampanyanın İngilizce versiyonu da tasarlanmış. Burada tüm esnaf kardeşlerime sesleniyorum. İzlediği ekonomik politikalarla sizi bitiren adam Recep Tayyip Erdoğan'dır. Atılan her gaz bombası, sıkılan her plastik mermi sadece gençlerimize değil, aynı zamanda esnaflarımıza sıkılmış birer bombalardır. Belediye başkanına talimat vererek Beyoğlu'ndaki bütün masaların kaldırılmasına ön ayak olan Recep Tayyip Erdoğan şimdi size sahip çıkmak istiyor. Değerli arkadaşlar, sevgili esnaflar, sakın ha sakın bu tuzağa gelmeyin.